Şimdi anlayın.
Kesiyoruz. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Kimisi acur diyor. Kimisi şelenko diyor. Ne olduğunu bilmiyoruz. Kesiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Aman taş gibi lan bu.
<laughs> Abo, vallahi takır etti baksana.
Vallahi. Vallahi taş gibi. Aman. Teh.
Ya ne kadar sert kabuğu varmış onun.
Kabuğu da bunun kendi de sert birader. Bu gerçekten şey herhalde ya. Nedir o, ne diyorlar?
Şelenko dediğimiz mi?
Herhalde.
Vallahi bu yani bildiğimiz kavunun şeyine benzemiyor.
Benzemiyor. Şeyde kesin kavun şeydi değil.
Bir tadına bak bakayım abi ilk sen de koy.
Buyurun.
Tatlı.
Hı?
Yani mayhoş.
He, mayhoş bir de.
Allah Allah. Çok çok değişik bir tadı var.
Vallahi. Değişik bir tadı var bunun.
Kavun desek de limon gibi ya adeta.
İşte acur acur.
Yok yenge, acurun böyle tadı mı olur?
Eşki oluyor.
Al al. Buyur müdür. Al bak var ne. Çelenko muymuş neymiş?
Vallahi ne olduğunu kestiremedik <laughs> artık.
He? Yemediler. Sevmediler.
<laughs>
<laughs>
Ne bileyim, benim hoşuma gitti aslında, fena değil.
Yok be.
Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Belki bilgisi olan yorumlarda <laughs> yazarsa biz de seviniriz.
Ötekile de ötekile de olsun bari. İki daha var.
Hı?
Bu olmamış daha iyi.
Hı hı.